Şimdi adam e, Avusturya'ya, milli maçta Avusturya'ya e, iki tane gol atmış. Tabii bu takımın başarısıdır da adam iki tane gol atmış ve tur atlamamızı sağlamış. Neymiş efendim? E, sevinirken kurt işareti yapmış. Ya yani isterse ulusun ya. İki elini de kurt yapıp böyle ooo diye ulusun ya. Hollanda maçında da atsın iki gol, atsın iki gol. E, ya böyle kenara gidip e, kurt maskesi taksın ya. Yani kardeşim ne istiyorsunuz bu adamdan? Bu adam defans oyuncusu bir de. O kadar yol kat etmiş, gelmiş defanstan çıkmış, hücum hattına geçmiş. Bu Türkiye'den Almanya'ya gitmek gibi bir şey futbol oyununda. Yani orada herhangi bir e, hatada karşı takım Avusturya bir kontratak başlatıp e, gol de atabilirdi ve bütün e, kabahat de Melih'le birlikte defans oyuncularına yüklenirdi. Adam bu riski almış, karşı kalenin önüne gol atmaya gitmiş. Yani sırf biz sokaklara dökülelim, sevinelim, gururlanalım diye gelmiş iki tane de gol çakmış. Ya adam adamın e, eline bakıyoruz ya. Adamın eline bakıyoruz ya. Ya insanların e, sevinç anlarında ve protesto anlarındaki hal ve hareketleri e, mantıkla, bilmem ideolojiyle, şunla bununla tartışılmaz arkadaşlar. Ya onun o sevincine katılırsın, alkışlarsın ya da protestosuna katılırsın ya da katılmazsın, yuhalarsın yani. Bravo Melih. İki gol daha at. Ülkece ooo diye senin için üç pare, e, yirmi bir pare hatta uluyalım kurt gibi. Yani bu konuda herkes görüş bildirdi. Alakalı, alakasız tarihçisi, siyasetçisi, gazetecisi, e, halk, herkes şey yaptı. Asıl benim merak ettiğim ne biliyor musunuz? Kurt ne düşünüyor acaba? Bu bozkurt Türklerin önüne Ergenekon'dan çıkarken Türklerin önüne düştüğüne hala memnun mu? Yoksa ulan ben bunları bunun için mi getirdim buraya kadar diye kendi kendine bir serzenişte bulunuyor mu? Ey bozkurt, neredeysen çık gel de sen bize duygularını söyle. Melih'ten memnun musun? Bu Türk ırkından memnun musun? Türk milletinden memnun musun? Uuu! Ya sevinin arkadaşlar ya. Adam ta öteki kale önündeki görev yerine bırakmış. Gelmiş karşı kale önüne iki tane de golünü çakmış.
Ayaklarına sağlık. Ellerine sağlık Melih. Ellerine sağlık. Yani bu işareti ben bir sevinç işareti olarak algılıyorum. Ya iki gol daha atsın, isterse bize gol attığı ayağını uzatsın yani. Benim için fark etmez. Bu, bu akşam milli takımımıza başarılar diliyorum. İnşallah Melih üç gol atar. Görüşürüz.